Sevgili anneler merhabalar. Birkaç gündür yoğunluktan çok paylaşım yapamadım. Bugün sizinle bir konuyu paylaşmak istiyorum. Özellikle son günlerde çalıştığım annelerden sıklıkla duyduğum ve yakındıkları bir konu var. Bebeklerin pasif emmesi. Bebekler aktif emdiklerinde genelde şöyle emerler. Bakın şu. Ama pasif emdiklerinde şöyle emerler. Şimdi bir bebek sürekli pasif emerse ve memeye sürekli geldiğinde uyuyup kısa bir süre sonra uykuya geçip pasif emerse yetersiz beslenme olarak bize geri dönebilir. Özellikle yeni doğan sürecinde, yani ilk 2 haftalık veya ilk 1 aylık dönemde, hatta daha ilk günlerde bu durum sarılık riskini artırabilir. O yüzden bebeğimiz memeye geldikten kısa bir süre sonra uyuduğunda doyduğuna emin olabilmemiz için öncelikle şu kriter çok önemli. Birincisi, bebeğimiz aktif emiyor mu? Memeyi iyi boşaltıyor mu? Ardından yeteri kadar bez çıkışı oluyor mu? Ve yeteri kadar kilo alabiliyor mu? Bunlar bizim için çok önemli kriterler. O yüzden bir bebeğin aktif ya da pasif emmesi özellikle yeni doğan sürecinde çok dikkat ettiğimiz noktalardan biri. Eğer sizin de şu an yeni doğan bir bebeğiniz varsa ve 0-2 aylık dönemdeyseniz şunlara çok dikkat etmenizi istiyorum. Oda sıcaklığınıza çok dikkat edin çünkü şu an kış ayındayız. Evler çok sıcak ve çok sıcak olduğu için bebekler çok kısa süre sonra uyuyabiliyorlar. Çünkü zaten lohusa bir anne var karşımızda ve vücut sıcaklığı çok yüksek. Bundan ötürü de bebekler çok kısa sürede uyuyabiliyorlar. Sizden yapmanızı istediğim şey şu. Birincisi oda sıcaklığı ortalama 22-24 derece arasında olabilir. Bu sizin için gayet yeterli olur. Bunun akabinde bir ıslak pamuklu bezle bebeğin vücudunu, boyun altını silebilirsiniz. Bu onun biraz daha uyanık kalmasını sağlar. Sürekli çeneden uyarım verebiliriz. Bu da bebeğin aynı zamanda daha uzun emmesini sağlar. Yani bebeği biraz uyarım vererek, rahatsız ederek memeyi daha uzun ve aktif emmesini sağlayabiliriz.